Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Adem'in aracın içindeydim. Şimdi Davuthan abiyle beraberiz. Davuthan abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk arkadaşlar.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, ne yapalım?
Takılıyorsun yine.
<laughs> Yine takılıyoruz, evet.
Arkadaşlar Davuthan abi sağ olsun şu parçayı buldu bana. Görmüş olduğunuz gibi. Bu adaptif cruise kontrol.
Evet.
Ve şu parçayla beraber. Değil mi Davuthan abi? Şimdi ben bu konularda hani bu arabalarda benim pek fazla bilgim yok ama senin benden daha çok bilgin var bunlarda.
Evet, doğru.
Ya bu bu ikisi beraber çalışıyor.
Doğru.
Doğru değil mi abi?
Evet, ne yapıyoruz? Şimdi adaptif cruise kontrol sistemini e, montaj aşamasına geçiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi tamponu sökmeyle başlayacağız. Ön tampon komple aşağı inecek. Öncelikle farlar. Bu tampon sökülecek. O şekilde indirilecek. Yani önceliğimiz önce farlar. Ben şansımı sol fardan kullandım. Görmüş olduğunuz gibi farımızı bu şekilde çıkartıyoruz ve farımızı şöyle köşeye koyalım. Şu anda elimde görmüş olduğunuz parça önceki e, parçası, yani cruise kontrolün e, kontrol düğmesi bu. Yerine artık e, görmüş olduğunuz gibi adaptif kontrollü e, tuş geldi. Şu şekilde yani artık oldu. Yani e, orijinal olan parçası e, adaptifin bu şekilde. Yani arasında gördüğünüz gibi sadece tuşların e, şekilleri farklı ve kontrol mantıkları farklı. Onun dışında değişiklik yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, buraları bu şekilde söküyoruz. Şu şekilde. Hattımızı şuradan getirdik. Yani şu bölgeden getirdik. Dışarıdan gelen hattımızı. Şimdi ben dışarıya çıkıp dışarıdan size cruise kontrolün e, koyduğumuz, sabitlediğimiz yeri göstereceğim.
Bakın görmüş olduğunuz gibi Adaptive Cruise Control'ün parçası burada oldu. Yani şöyle, şu şekilde. Ee, bağlantılarını buradan böyle götürdük. Davuthan abi şu şekilde. Bakın şuradan kablosunu götürdük şöyle. Buradan artı tuşunu verdik. Şöyle. Ee, bir tane şuradan şöyle kablo götürdük. Şuradan görünmüyor ama ee, şöyle şuradan şu şekilde. Hatta şöyle bakın klipsli bir tane kablo var orada, görüyor musunuz? Onu götürdük. İşlemler bu kadar.
Bu sistemin diğerinden farkı uyarlanabilir olması, aracı yarı otonom bir sisteme çevirmesi. Ee, biz kontrol sistemini ayarladığımız zaman öndeki araçla mesafesini koruyarak, yani atıyorum yüz kilometreye ayarladığımızda öndeki aracımız seksen ile gidiyorsa seksene düşürür. Daha sonra önümüzden çekildiğinde veya kenara çekildiğimizde aynı şekilde yüz kilometre hıza ulaşır. Diğer bir özelliği de çarpışma uyarı sistemi. Bu sistem de e, sürekli aktif, otuz kilometre üzerinde aktif olan bir sistem. Herhangi bir tuşa basıp aktif etmemize gerek yok. Öndeki araca hızla yaklaştığımızı hissettiği an, mesafenin kapandığını anladığı anda sistem otomatikmen ekranda e, çarpışma uyarı sistemi, yani kaza yapmaya meyilli olduğunu hissettiği anda araç direktmen sizi uyarıyor arkadaşlar. Hem sesli, hem sesli hem de ekranda çıkan çarpışma uyarı sistemi e, sizi uyarır ve hemen refleks gö- göstermenizi sağlar.
Sesli ve görüntü olarak.
Böyle de artı bir özelliği de var arkadaşlar.
Bu sistem otuz kilometrenin üstündeyken devreye giriyor değil mi abi? Bir de onu da belirtelim de.
Evet, otuz kilometre üstünde devreye girir.
Şimdi adam gider on kilometrede denemeye çalışır. Arkadaş girmez yani. Onda ne devreye giriyor? Onu da istersen anlat abi.
Ee, yani sıfır ile on, otuz kilometre arasında da e, city stop dediğimiz e, çarpışma önleyici. O camdaki teknopaketle birlikte gelen bir sistem. O da ayrıyeten takılabilir. O da işte ani frenleme yapması otuz kilometre altında e, farkında olmadan araca hızla yaklaştığınızı hissederse otuz kilometre altında kendisi otomatikmen frenleyip aracı durdurur.
Ama o otuz kilometre ile sıfır kilometre arasında, bu otuz kilometre üstündeki hızlarda devreye giriyor.
Evet. Aynen otuz kilometre altında boşluk yok tabii.
Yani boşluk yok. Bakın burada cruise kontrolü açtı bu şekilde.
Şu anda hazır konuma getirdik arkadaşlar. Ee, evet, şu anda aktif. Ayağımızı gazdan pedaldan çektik.
Şu an yüz bir, yüz bir kilometre hızla devam ediyoruz.
Leon sanki bizden birazcık daha yavaş gidiyor gibi abi. Yok gerçi Duster var. Duster da birazcık yavaş gidiyor. Şimdi önümüzde bir tane şöyle araç çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Nissan. Bakın şu anda araba yüzden kendisi otomatikmen seksen yediye düşüyor. Bakın hiç ayağına mayağına basmıyor Davuthan abi. Pedallara falan dokunmuyor. Gördüğünüz gibi. Şu araba büyük ihtimal şu anda seksen üçte gidiyor. Doğru mu abi?
Evet, seksen üç ile giden Dacia'yı takip ediyoruz şu anda. Şimdi önünden çekilelim sola doğru.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç,
Kendi kendine şu anda hızlanmaya başladı.
evet, şu anda kendisi tekrardan yüz bir kilometre hıza ulaşıyor.
Ha bir de bunda şunu da belirtelim mi Davuthan abi? Hani manuel olduğu için hani normalde adaptif şey cruise kontrolleri debriyaja basıp vites değiştirdiğimizde devre dışı kalıyordu ya.
Evet.
Bunda kalmıyor arkadaşlar.
Evet, şu an gördüğünüz gibi mesela dördüncü vitesi aldık.
Kalmıyor. Halen devam ediyor.
Evet.
Bakın beşinci vites diye gösteriyor.
Ve araç hızlanıyor. Vites artır ikazı çıkıyor.
Ya otomatikten tek farkı elimizle biz bunu yapıyoruz.
Evet, aynen.
Bu şekilde stabil bir şekilde çalışıyor.
Hemen şöyle sola çıkalım. Şimdi sistemi pasif ettik. Mesela şu araca hızla yaklaşalım mesela.
Evet.
Araç hızla yaklaştığımızı hissettiği anda gördüğünüz gibi ön çarpışma uyarı sistemi sesli olarak bize ikazda bulunuyor.
Devreye girdi. Evet sevgili izleyiciler, kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu uygulamayı yaptırmak isteyen arkadaşlar Davuthan abiye başvurabilirler. Davuthan abinin videosu, şey özür diliyorum, telefon numarası videonun altında mevcut olacaktır. Ankara ve çevresinde bulunan arkadaşlar için daha uygun olur. Çünkü Davuthan abi Ankara'da benim gibi ikamet ediyor. Kendisine daha rahat ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.